Açtın mı?
Açıyorum bir saniye.
M. M.
Karagöz.
Nazike. Nazike.
Karagöz.
Nazike.
Karagöz.
M. M. M.
Karagöz.
Nazike. Nazike.
Fesubhanallah.
Nazike.
İmdat!
Nazike.
Yetişin! İmdat! Suat!
Ne oldu? Ne oldu teyzem sana, ne oldu?
Suat! Suat!
Ah, uyan, uyan.
Suat duyuyor musun kuzuları?
Ay, Hüsnü bir şey oldu teyzeme.
Suat!
Delirdiniz mi be? Ne yapıyorsunuz be?
Suat kuzular geldi.
Alo!
Yok kuzu muzu falan yok.
Kuzular, kuzular gel.
Yok.
Niye bağırıyor bu Suat? Ne yaptınız lan?
Kabus gördük, kabus.
Siz mi bir şey yaptınız?
Ha?
Ah!
Baba bir şey yok ya, bilmiyorum. Bilmiyorum yani.
Çekilin lan kenara eşek sıpaları.
Teyzem yok bir şey, korkma.
Çekilin.
Korkma teyzem.
Suat!
Okuyorum ben seni.
Ah!
Okuyorum.
Kuzu! Kuzu!
Ver bakayım şunu. Bağırıp durma Nazike. Bağırıp durma. Bak bilgisayar bu. Bak bunu bilgisayar.
Ay teyze dur, dur kurban olayım, sakin ol.
Ay Allah cezanızı vermesin sizin. Reziller! Defolun! Hayırsızlar!
Dur, dur.
Aferin lan. Aferin. Çok korktu mu?
Şule, Şule kızım.
Kaçırıyordum neredeyse baba ya.
Ay yüreğim ağzıma geldi.
Getir, getir teyzeni, koş, koş.
Ay Suat!
Yürü yürü yürü.
Aklım gitti kız. Ay yüreğime indi Suat. Ay.
Nazike!
Ay.
Me.
Ay aklımı başımdan al.
Dur size, dur size.
Ay rezil.
Koca adam oldunuz, utanmazlar.
Rezil köpek. Git.
Geçti teyzem.
Yapma teyzeciğim, teyzeciğim yok.
Geçti.
Ah.
Geçti teyzem.
Bilgisayarmış ya.